Gir. Enes girsene oyuna. Enes girsene oyuna.
Şu an sıfır kişi.
Evet lan şu an sıfır kişi.
Sen açtığında kaç kişi oluyor?
yirmi on. Şimdi o kadar çevirmiş olmaz da.
Ama bizi görmüyorlar, tamam.
Yok ekran ekran.
Biz yorumları görebiliyor musun?
Görebiliyorum evet.
Nereden?
Şuradan çıkıyor. Bir kişi girdi de. Bu da bizimkilerdendir ya.
<laughs> O da iyi.
O da çıktı kanka.
Yorumları açsana ya. Yorum bu. Canlı yayın.
Kanka yorumları şu anda
YouTube'da gözüküyor değil mi?
birisi gelirse, evet şu anda YouTube'da gözüküyor da.
<clears throat> Mesela ben şu an senin yayınını bulabilirim.
Evet.
Yorumları da görebilirsin. Canı sıkıldı değil mi? Roblox'a girisi var.
Yok be, canım sıkılmadı.
Yorumlar nasıl görüyor?
Şu bak bu kanka. Ben görüyorum da.
Artık sinir oldum. <laughs>
Ne sinir oldum ya. Hala sıfır kişi kanka canlı yayın.
Neyse yayını bulacağım. Yayının adı ne?
Ne? Yayın adı. Oradan bulamazsan benim e, ismi yaz.
Ne yazacak?
Hepsi büyük Eymen.
Hı?
X yetmiş dört siyah kalp.
Böyle olur mu?
Yok öyle olmaz ki. Çıkmaz öyle. Lan ne ara öldük? Siyah kalp yazsana buraya.
Bir daha arat bakayım. Kanka oha bunlar çok iyi oynuyor. Tövbe.
Gelmiyor.
Kanka.
Ya nasıl oldu? Nasıl oldu?
Dur bekle ben birazdan yavaş söyleyeceğim. Şu an canlı yayın değil mi? Ne diyor oğlum bu?
Peki.
Hala sıfır kişi kanka. Hani bu kadar keşfete çıkmaz olmaz.
Kanka şuna bir bak. Ne kadar
<laughs> Oğlum hani en az bir kişi gelirdi ne? Canlı yayına kimse gelmedi şu anda. Ya kanka şarkıya bak. Arkaya koyulan şarkıyı görüyorum. E-Sports, E-Sports, I am E-Sports.
Bacağını İme Ronaldo'nun bacağını sürüyor.
<laughs>
Aside var.
Güldürme, güldürme lan, güldürme.
Yine hayal yapıyor.
Güldürme lan, güldürme lan.
Ne yapıyor?
Canlı yayında ifşan çıkacak. Canlı yayında ifşan çıkacak. Canlı yayında ifşan çıkacak bak. Şarkıya bak lan, şarkıya bak. Üstü üstü.
Ronaldo'nun bacağını çeken
<laughs> Ya Allah belanı. Canlı yayını hiç izlenmeyecek kanka. I am Sports, I am League. I am Sports, I am League League. Bak bak ama.
<laughs> Bu ne oğlum ya?
Bunun bacağını demirden yapıyor.
Ya. Kanka bu bence canlı yayın değil, gülme yayını, gülme yayını. Gülme yayını daha iyi olur. Gülme yayını daha uygun olur bana. <laughs> Yine başladı şimdi. <laughs> Ya kanka.
Kanka onu iki dakika bir güvenli yere saklan. Sana bir şey göster.
<laughs> Dursana. Ben bakıyorum oraya zaten. Oha kanka koyuyorlar.
Bir yere saklan.
Allah'ım salli.
Ya bak. Oğlum bak. Ronaldo'nun kafası gözüküyor. Bak. Bak. <laughs>
Hiç kimse gelmiyor kanka canlı yayınımıza.
Şey, Duolingo oynarsan gelir.
<laughs> Olur olur. Oynarız. Arkadaşlar Duolingo'da herkes nasıl bilir?
Eymen şuna bir bak artık.
<laughs>
Bak. Allah. <laughs>
Arkadaşlar yanımdaki otistik arkadaşımız yüzünden tam video çekemedik.